Zilhicce ayı başlayacak. Zilhicce'nin dokuzunda Arafat'a çıkması lazım hacıların. sekizinde Mine'ye çıkması, yevmi terviye deniliyor ona. Arefe günde, yevmi Arefe'de Arafat'a çıkması lazım. Onun da da bayram. Kurban Bayramı'nın birinci günü Arafat'tan Müzdelife'ye gelmiş olmaları, sabah namazını orada kıldıktan sonra öğleye, ikindiye neyse Mine'ye gelmiş olmaları lazım. Zilhicce'nin onuna kadar ki, birinden onuna kadar ki günler senenin en mübarek günlerinden bir kısmı. Ramazan ayı on bir ayın sultanı deriz. Ramazan'ı efendim coşkuyla karşılarız, sevgiyle yaşarız. İşte o güzel mübarek günlerin on tanesi de bu haccın öncesindeki Zilhicce'nin ilk on günüdür ki çok önemli, sevaplı günlerdendir. Bu, bu günleri ibadetle geçirmelerini, tazarru ve niyazda bulunmalarını, Kur'an okumalarını, zikir yapmalarını, gündüzleri oruç tutmalarını tavsiye ederim. Hele, hele efendim Arefe günü orucu hacca gitmeyenler için çok kıymetli, çok önemli, çok sevaplı bir oruç diye Ramazan'da da daha önceki konuşmalarımda da not alın, defterlerinize yazın demiştim. Şimdi artık zamanı yaklaştığı için hatırlatıyorum. Hacca gitmeyen, memleketinde kalan kimseler Kurban Bayramı arefesinde orucu kaçırmamaya gayret etsinler. Çok kıymetli bir oruç bu Arefe gününde tutulan oruç. İki senelik günahların bağışlanmasına sebep olduğunu Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde bildiriyor. İlginç olan yönü, geçmiş senenin günahları affolur diye bildiriyor Peygamber Efendimiz. Bir de gelecek senenin günahları, yani daha henüz işlenmemiş, yaşanmamış olan öndeki günlerin günahlarının bağışlanacağını söylenmesi neyi gösteriyor? Demek ki bir sonraki sene, o Arefe'den sonraki sene mübarek geçecek, Allah ömür verecek, o Müslümanı sağlık afiyetle yaşatacak, yolunda olacak, şeytana uymayacak, günah işlemeden efendim iyi bir kul olarak yaşayacak demek. Yani esrarengiz bir müjde bu. O benim için çok ilginç. Arefe günü orucunu kaçırmasınlar. Kurban Bayramı arefesinin oruçlu geçirilmesine gayret etsinler.